Madde madde sıralayalım. Avukatlık mesleği bir disiplin mesleğidir. Haklısınız, biraz fazla ama geçmiş döneme bakıldığında avukat ihtiyacı da çok fazla arttı. Aslında bu durum avukatlık mesleğini icra eden kişinin karakteristik yapısıyla çok bağlantılı. Her alanı görmek ve nihayetinde kendi alanını bulabilmek disiplin soruşturması gerektiren bir durum olduğundan dolayı olmadı. Bizim işte bu hayatın, sosyal hayatın, bazen mesleki hayatın stresinden kaçtığımız, kendimizi kısmen de olsa bulduğumuz başka bir alan. Ben Avukat Yunus Çiftci, 1992 yılında İstanbul'un Kadıköy ilçesinde doğdum. Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Sonra buraya kurduk. Çiftçi Okçu Hukuk Danışmanlık ve Arabuluculuk Bürosunu kurduk. Burada faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Mesleki anlamda yaşadığımız zorluklar aslında stajyerlik döneminden itibaren başlıyor. Öncelikle stajyer avukatların, biz de geçirdiğimiz için o dönemleri çok rahatlıkla biliyoruz. Stajyer avukatların ücret problemleri, ayrı bir çalışan gibi kullanılması, daha çok eğitim, yani bir staj eğitimi verilmesinden ziyade onları daha çok çalıştırmaya, zorlamaya yönelik bir sistemin olmasıyla bazı problemler zaten mesleki anlamda başlıyor. Sonrasında en büyük problemlerimizden biri aslında avukatlık mesleğini itibarsızlaştırma denemelerinin önüne geçme çabamız. Birçok mecrada, sosyal medyada, hatta bazen adliyede, dizilerde, filmlerde avukatlık mesleğini itibarsızlaştırma çok yapılıyor maalesef ve bunun önüne geçmeye çalışıyoruz her alanda. Bu da bizim yaşadığımız zorlukların başında geliyor. Bunun dışında mesleğimizle ilgili karşı taraflardan bazen tehditler alabiliyoruz ve tabii ki hoş olmayan durumlar bunlar ama yaşıyoruz bunları. Bunlar da yaşadığımız zorluklardan bazıları. Mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımıza tavsiyelerim kesinlikle okurken de, yani daha mesleğe başlamadan önce bile okurken de bir yerlerde çalışmaları ya da adliye ortamını, hukuk ofisi, hukuk bürosu ortamını kesinlikle görmeleri. Bazı alanlarda teoriyle pratik birbirinden ayrılıyor çünkü. Dolayısıyla ikisini bir arada yürütmek çok daha mantıklı oluyor bizim mesleğimiz için. Onun dışında güncel kalmak için çeşitli Yargıtay kararlarını, yeni güncel Yargıtay kararlarını ve içtihatları takip etmelerini öneririm. Mesleğe atıldıklarında ise hukukun farklı alanlarında tecrübeler edinmek adına farklı hukuk bürolarında çalışarak her alanı görmek ve nihayetinde kendi alanını bulabilmek yeni meslektaşlarımız için çok daha iyi olacaktır.
Aslında bu fakülteden fakülteye çok değişiyor. Bazıları evet yeterli, bazıları kısmen yetersiz olabiliyor. Ama tabii ki hepsini de okumadığımız için bilemiyoruz bunu. Şöyle ki genel anlamda yeterli buluyorum. Evet, ama bunun bence kesinlikle pratikle de desteklenmesi gerekiyor. Yani teorinin yanında bir pratiğin de olması lazım. Bizim sistemimizde 4 sene hukuk fakültesi okuduktan sonra 1 sene stajımız var. Bence bu stajın eğitimin içine dahil edilmesi gerekiyor. Tek gördüğüm eksik bu. Onun dışında yeterli görüyorum. Madde madde sıralayalım. Avukatlık mesleği bir disiplin mesleğidir. Kesinlikle avukatta bulunması gereken en büyük özellik disiplin özelliğidir. Takip kabiliyeti de aslında disiplinin içinde olduğu için bunu ayrıca söylemeyeceğim. Takip de çok önemli çünkü bizim mesleğimizde bir süre kaçması durumunda hem kendimizin de mesleki sorumluluğumuz var. Dolayısıyla ilk özellik disiplin. İkinci olarak araştırma becerisi. Çünkü mesleğimiz sürekli yenilenen bir meslek. Dolayısıyla sürekli yeni Yargıtay kararları çıkar, sürekli yeni içtihatlar çıkar, sürekli yeni kanunlar, kararnameler çıkar. Dolayısıyla bunları da takip etmek, bunları da araştırmak, okumak, öğrenmek gerekiyor ve araştırma becerisi bu anlamda çok önemli bizim mesleğimiz için. Üçüncü olarak da farklı bakış açıları diyebilirim. Avukatlık kanunu gereği ücretsiz bir dava üstlenmemiz disiplin soruşturması gerektiren bir durum olduğundan dolayı olmadı. Ama bu anlamda hukuk sistemimizin getirdiği bir, var etmiş olduğu bir adli yardım kuruluşu var. Buralardan kısmen de olsa ücretsiz davalar üstlenebiliyoruz. Yani küçük ücretler karşılığında maddi durumu yeterli olmayan insanlara hukuk desteği sunabiliyoruz. Haklısınız, biraz fazla ama geçmiş döneme bakıldığında avukat ihtiyacı da çok fazla arttı. Yani evet, avukat sayısı arttı ama buna avukata olan ihtiyaç da çok fazla arttığı için aslında bir dengede olduğunu düşünüyorum. Geçmiş dönemlerde insanlar hukuki problemlerini daha çok kendi aralarında bazen hukuka aykırı yollarla, bazense hani geçiştirerek çözüyorlardı. Ancak şimdi hem halk bilinçlendi hem şirketler bilinçlendi. Dolayısıyla avukata olan ihtiyaç da arttığı için bu sayının artması açıkçası mesleki anlamda çok büyük bir problem değil. Ama bu şekilde gitmeye devam ederse problem yaratabilir. Son zamanlarda bununla ilgili de önlemler alındı.
Aslında bu durum avukatlık mesleğini icra eden kişinin karakteristik yapısıyla çok bağlantılı. Kimisi hayatı boyunca bağlı çalışmayı, risk almadan çalışmayı daha çok isteyebilir. O yüzden kurumsal bir firmada ya da kurumsal bir hukuk bürosunda da diyebilirim, mesleğini, meslek hayatını devam ettirebilir. Ancak bana uygun olan şuydu: birçok yerde tecrübe edinip kendime uygun olan yeri bulup, alanı bulup daha sonra kendi büromu açmaktı. O vasıtayla daha önce çok yerde çalışarak tecrübe edindim ve gelinen noktada da Çiftçi Hukukçu'yu kurduk. Müziğe 4 yaşında başladım aslında diyebilirim, yani kısmen. Tamamen profesyonel anlamda yapmıyorum. Çok amatör ve hobi olarak gerçekleştirdiğim bir icraat. 4 yaşında bir doğum günümde şu kadarcık bir orgun bana hediye edilmesiyle ona böyle vura vura sesleri öğrene öğrene kulağımızın gelişmesiyle ilerleyen bir süreç oldu bizim için. Bizim işte bu hayatın, sosyal hayatın, bazen mesleki hayatın stresinden kaçtığımız, kendimizi kısmen de olsa bulduğumuz başka bir alan.
Kimsem yok etrafımda, bir nefes lazımsa arada sırada buluşuruz. Halinden hatrından, şu yeni hayatından geçmişten.
Allah ömür verirse yaşlandıktan sonra şöyle geriye dönüp bir baktığımda meslek hayatımı, sosyal hayatımı da layıkıyla yerine getirebilmiş olmayı diliyorum. En büyük hedefim bu sanırım. Mesleki anlamda birçok hayalim var. Gerek yargısal anlamda bazı değişiklikler yapabilmek, gerek hukuk sisteminin eksikliklerini tamamlayabilmek, gerek kendi tatminim açısından çok daha fazla, çok daha büyük işler başarabilmek. Bunları çok fazla böyle spesifik olarak söyleyemem ama genel anlamda bunlar diyebilirim. Daha önce de söylediğim gibi aslında hani birçok yerde çalışarak kendini bulma, yapacağın işi bulma konusuyla alakalı. Ofisimizde birçok konuda dava hizmeti yürütüyoruz. Ortaklarımız ve diğer çalışanlarımız olarak hepimizin farklı alanları var ama ben bireysel olarak daha çok şirketler hukuku konusunda uzmanlaştım diyebiliriz. Bunu da şu şekilde gerçekleştirdim. Daha önce çalıştığım hukuk bürolarında hem dünyanın hem Türkiye'nin önde gelen bazı bankalarına, bazı otomotiv firmalarına danışmanlık vererek aynı zamanda uluslararası hukukta da birçok sözleşme yaparak şirketler hukuku konusunda kendimi geliştirmiş bulundum ve daha sonrasında ister istemez bu yöne yöneldim. Bundan çok mutluyum. Hala kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Alanım bu. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu büromuzda da bunun hizmetini veriyoruz zaten. Danışmanlık hizmetini özellikle.
Kesinlikle çok faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Özellikle şehir dışı duruşmaları için. Çünkü duruşmalarımız yoğun olabiliyor. İstanbul'da ya da farklı şehirlerde birçok duruşmamız olabiliyor. Hepsine yetişemeyebiliyoruz ister istemez. Bazen çalışan sayısı açısından, bazen imkansızlık açısından, yani oraya gitmeye gelme, örnek veriyorum pandemi. Yani şu anki olduğumuz süreçte bile bu çok etkili bir şey. Bu durumlarda AvFast uygulamasından en azından meslektaşlarımıza ulaşıp oradaki işlerimizi çok daha kısa bir sürede ve çok daha aslında makul ücretlerle diyebilirim. Çünkü buradan yol gitmesi, gelmesi vesaire zaman ayırması var. Hem zaman kazanmak hem de maddi anlamda bir kazanç sağlamak açısından çok faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Kullanmayanlara da mutlaka kullanmalarını öneriyorum.